Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar ve bugün gördüğünüz gibi Napoleon Total War 4 mod oynayacağız. Şimdi hemen başlamadan hemen başlayalım. Napoleon Total War çok güzel bir oyun. Hiç oynamadım. <clears throat> Bir kere oynadım, o da girdim hani. Şimdi Türkiye olacağız tabii ki. Normalde olsun çünkü daha oyunu hiç oynamadım. Age of Empires 3 de gelecek ya, Tarkan'la hem de. Tek başıma gelecek. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. İşte beyin. Beyin.
Your first priority should be to protect the boundaries of
Beyin olun. Şimdi tamı tamına şöyle tamı tamına. Şimdi olay şudur. O İzmir. Evet. Burası Türkiye. Şöyle. Şurası Avustralya. Avustralya. Burası Rusya. İlk işimiz şurayı ele geçirmek olacak. Sonra şurayı, sonra bakacağız. Sonra bir barış anlaşması imzalamaya çalışacağız Ruslarla, sonra Avustralya'ya alacağız. Şimdi ben hemen başla başlamaz ne yapacağım? Barak yapacağım buraya. Yani askerleri eğittiğimiz yer.
Do not construction military buildings within region.
İstanbul'a da bir tane baraka, zaten burada otomatik baraka oluyor.
Trade.
İşte böyle askerler buradaymış demek ki. Şöyleymiş de böyleymiş.
In the public order situation represent
Buranın askerlerine bakalım. İlk böyle bir şey yapacağız.
either
Dolanmayı iş yapacağız. Tamam, burada yeter. Bunun donanması nasıl? Nasıl?
whilst population rebellion
Buranın donanması yok. Oraya bir donanma göndereceğiz. Buranın donanması iyi. İlk işimiz o zaman şurada donanma yapıp şuraya biraz göndermek donanmamızı. Sonra da şuraya iyice böyle bir asker yapıştırıp şuraya ele geçirmek. Ama ilk olarak tabii ki bari şunu da al yani. Tabii ki bir sürü uç şeyimiz var. Yer alalım. İşte alırız bence. Hızlı. Sen de gel. Sen de git şuraya. Senden şunu alırım ben. Aynen. Şuraya götürürüm. Şuraya almayacağım. Bunlar ticaret için önemli biliyorsunuz ki. Aha, orada kaldı. Diğer tur o zaman onu alırız. Şimdi tam olarak böyle ama ilk olarak şuradan bak, şuradaki orduları unuttum. Burası tam ajanlarmış falan falan filan.
Şimdi bir bakalım buraya. Selim Paşa. Şu an kimseyle şey değiliz. Şimdi partnerimiz, yani iyi anlaşımız, yani barışçı olduğumuz ülke United Kingdom. Şu an hiç kimseyle savaş halinde değil. Süper bir şey bu. Ama ikinci turda merak etmeyin olacak. Buralara hiç gerek yok. Burada beşli olanları şey yapmaya çalışacağım. Burası şimdi bu ne? 49, 49 altından. 28, oha. 28 müthiş. Alırım abi. Ah, süper oldu.
And research reveals new cutting-edge technologies that can assist your nation in its fruitless quest.
Sen kaç yaşındasın? 25. Sen gençsin be. 47.
Order your scholar to an educational establishment.
47'ye geçecek var mı?
That's right, he can be assigned to increase the efficiency of research and energy production.
Uf, 51 sen bayağı yaşmışsın. 47. 47 aranıyor. İyi oldu.
This page shows you the information about the agent or the nation, his name, position on the map, personality traits, and acquisition abilities with military abilities are all listed.
Bak şimdi sen 25'sen 51. Bayağı yaşlısın be. Senin yerinde şu, sen kaç yaşındaydın? Bu 32. Onun yerine şunu alalım. Süper oldu. Yani süper değil de fena idare eder yani.
On the Arcadian
Şimdi bir bakalım. Nasılız? Oo, bok gibiyiz. Süper. Daha yeni oyuna başladık ya hocam. Şimdi bir kontrat imzalayacağım. Herkese, yani herkese ticaret halinde olmak istiyorum. Bu bayağı önemli. Herkese ticaret halinde olursak süper, süper, süper olur. Herkese böyle bir ticaret yapalım. Süper olsun. Sen neden ticarete giremiyorsun Kingdom? Şimdi sen niye ya? Heh, Ruslar. Bakalım Ruslar kabul edecek mi? Rus kabul etmezse savaş başlatırım. Savaş başlatıyorum Rusya. İlan etmeyeceğim ama savaşta. Daha savaş ilan etmeyeceğim. İyice bir güçleşeyim, sonra ben sana savaş ilan edeceğim. Sen bekle. Şimdi bizim ilk işimiz neydi? Şu, heh. Şurada hiçbir şey yok. Şuraya birkaç tane. Yok, ikiye değmez. Hı.
Oraya saldırı olmayacak zaten de. Ya da hiç yapmayayım ya. Şuraya bayağı bir asker yapacağım ben. Böyle şu kadar bir ordu. Sen şimdi şundan da yapmam lazım çünkü. Şimdi o zaman ne yapayım ben? Emi'den zaten şurayı korumaya gerek yok. Sizi aynen sizi göndereyim şuraya.
Colonies are deducted from your treasury at the beginning of each turn to pay for the supplies and wages of your
Ay yanlış mı gönderdim mi? Yok. Sizler, siz ikiniz. Bakın.
This is known as unit
Allah yanlış yaptım. Siz ikiniz de şuraya gidelim. Çünkü siz orada savaş yapacaksınız, unutmayın.
It's important to note
Şimdi yolda olan şunlar, şunlar. Şunların ikisi yolda.
enemy army your
Bir de sen yoldasın. Değil mi?
when an army is blocked the terrain will
Tamam. Süper. Biz herkesle ticaret halindeyiz. Yani neredeyse herkesle.
last one turn.
Şunları geç. Şuna bakalım. Neyse. Bunlar okey. Agent tamam. Ha, agent.
You can move your hive by right-clicking on any part of the highlighted area.
Bir nerede? Bir burada. Sen bu musun? Sen de şura.
You will move within the extended, but no farther than one turn.
Tamam. O herkes yarıda kaldı yolunun doğal olarak.
Educate.
Hani
Does not move.
başka ben birkaç şuralarla da şuralarla da şey yapmaya çalışacağım.
Capital Rome, from one nation into another is characterized by diplomatic relations. Very friendly,
Olmuyor mu? Buradakilerle oluyor mu?
unfriendly, and hostile.
Bunların hiçbiriyle olmuyor.
These diplomatic relations are so be aware of another
Şimdi nasıl savaş başlatıyoruz? Ben şu Rusya'yla savaş başlatabilirim. Ama sınıra gelince savaş başlatacağım.
on your own.
Ya da kuşattıktan sonra savaş başlatacağım. Kuşatmadan biraz önce yaparım. Neyse çok uzattık ya bu partı. Hemen tur atlayalım. Herkes gemiyle uğraşacak ilk tur. Ben bayağı uğraşırdım da çok uğraşmak istemedim. Ay, içim titriyor. Bölme 20 dakika falan yapacağım ben. Öyle bir karar aldım. Çok sıkıcı olmasını, çok da uzun olmasını istemiyorum çünkü. Kingdom of Spain.
A drop-in battle is a new feature allowing you to find a human opponent to take the place of the AI nation in a battle in your campaign, or fight a battle in another's campaign against the AI.
Haber. Harika. Şimdi tam olarak aynen ben şunları bir dakika şöyle bir yaklaştıralım.
This is achieved via the online battle mechanism.
Ben ikinizi
If you check the Enable Drop-in Battles checkbox when setting up your campaign, you will occasionally receive an invitation to fight another player based on their
almıştım. Bir dakika ya. İkinizi şuraya gönderiyordum. Yarıda kaldı bunlar yine tabii ki.
If you accept, your current campaign progress will be saved before you join them on the battlefield.
Sen
Once the battle is over, you will automatically resume your save progress.
oraya gidin. Şimdi orası nasıl bir şey oldu? Army öyle. Tamam. Yeter. Sen de ne yapıyordun sen de abi? Oraya gidiyorsun. Sen daha gidemiyorsun yani. Aklıma ne geldi bak. Yolları yapalım. 7 tur bu. Burası. Şu küçük yerlere bakayım ya. Bakmadım hiç. Yok yok, harcayamam. Market yapacağım. Başka küçük yer şuraya baktım mı? Aynen bakmışım. Süper. Burada asker üretiyorduk sanırım. Birazcık mı? Aynen asker üretiyormuşuz. Oy oy oy. Army'miz nasıl? Şunlar olunca savaşı basarız. Yani ikinci bölüm savaş yaparız. Öyle olur. Oh, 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 oh. Buraya almayacağım. Şimdi nasıl bura? Sana bakayım. Bir şey öğreteyim mi? Trade ship. Bu olsun bir de. Bütün paramızı harcadık. Süper. Şu yolda kalan kim? Yolda bir kalmamış. Ben bir şeye bakacaktım ya. Tamam. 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 Bir dakika ya.
Neyse olsun. Bak sen tam olarak orada mısın? Arkadaşım ya sen gel bana. Sen ne yap? Sen bugün şuraya gel.
Rival agents can be removed by
Ona bile gelemedim mi sen harbiden şimdi?
select your flagship, then
Yazıklar olsun sana.
decide.
Bir tur daha atlayalım. Yapacak bir şey yok. Kalmadı çünkü. Ay kaldı gerizekalı tabii ki kaldı. Bakanlara bakacaktım. Ben diyorum ne eksik kaldı ya. Bu tur hemen aklıma geldi var. Bakanlara bakayım. Ay ay. Ay ay bakan bakan bakanlar bakan. Rusya. Rusya bok gibi, süper bu benim için. Şimdi ben ele geçireceğim şeyi. Orası kesin.
There is unused land suitable for farming.
Odessa'yı.
Build a farm population grow over time and produce.
Odessa dediğimde şu. Odessa bakın. Şurası da Kamenz. Kamenz en son. Kamenz zaten ele geçirmemiz kolay. O yüzden Odessa'yı ele geçireceğim. Odessa'yı ele geçirir geçirmez zaten Kamenz'ı ele geçireceğim orduyla. Şimdi yolda kalanlara bakalım. Sen nesin? Tamam. Söyler misin canım? Şuraya gideceksiniz abi yani. Abi yine mi yolda kaldın? Şaka mısın? Sen kimsin? Ajan. Çok al. Götü büyük ya. Yine gidemedi arkadaş. Hı, buraya bak şey bulmuşum. Burada market kurmuşum. Şimdi ben buradan görevli bakanlarımıza bakalım. Bakanlar geçtim. Bir dakika trade'e bak. Ne işte gelirimiz fena değil. Vergilere bakacağım bundan sonra bak. Bu mu geldi? 41 yaşında. 36. 36 çok kötü değil ya. 36'dan yüksek var mı? 28 sen çok geçsin. 36'dan yüksek. Sen tam 36 zaten.
46 çöş. Sen miydin 36? Sen miydin 36? Gel. Seni şuraya alıyorum. Aferin sana. Şimdi ben askerlere bakayım. Asker üretimimize devam ediyor. Bir tane daha ben ekleyeyim. Çünkü bayağı bir bombacılardan ihtiyacımız var. 2 3 4 5. Tamam, tam oluyor aslında. Biraz bir süre en azından saldırı yapamayabiliriz ama o anki durumuma göre her an değişebilir. Şimdi yani. Aa, size bir paşa bulayım ben. Ayıp oldu ya. Size bir paşa bulmam lazım. Abi Fatih olsun ya. Fatih güzel isim. İşte böyle. Tur atarken dakikaya bakarım. Onun dışında şimdi onu yaptık. Heh, doğru, şeyleri kontrol edecektik, vergileri. Vergi şu muydu? Vergiler nereden bakıyordu vergileri? Aman. Ha, yollar.
The construction of colleges.
Bakmışım yollara. Yollar daha var. Yollar daha bayağı var. Aa, buraya hiç bakmadım. 4 oha. Be. Şuraya bir 4 daha gönderirim. Gönderirim. Gönderdim de. Türkiye'm. Army'yi unuttum ben. Sizin army nasıldı ya en son? Yani sizin army ya işte oraya zaten çok saldırı yapmayacaklar. İşte diğer tur şunu şuraya koyayım. Şunu ajanda oraya sızar. Tura. Diğer turda. O zaman başka bir şey kaldı mı? Bakanları falan baktım. Gerekli bakanlara. Hı, diğer ajanımız kaldı. Ne haber agent?
Although agents can carry out spy missions efficiently,
Hı, tamam. Oraya gönderirim, sonra sızar.
can
Ajanlarımız yavaş yavaş yola koyuldu yani.
spy. Simply right-click on your desired target You'll have to keep a moving you really
Ajanı, şu ajanı şuraya sızacak. Şöyle buradan sonra da şöyle şuraya, şuraya, sonra şuraya yol aldırırım diye düşündüm. Asker üretiyoruz. Süper miyiz? Yani şurada bak, şuradan bir <laughs> asker üretirsem harika hazır olur. Tam oldu bak. Oradan bir diğer turda bayağı harcıyoruz ha. Buradan bir sonra tam tam. Yapıştır baba. Hele bir toplarımız gelsin, ben böyle bir bakayım. Güzelse o desteğe dalacağız yani. Bu bölüm olmasa da diğer bölüm dalacağız arkadaşlar. Parmağım terledi. Parmak izimi aldım. İlla şifre yazdıracaksınız. Buralar çok önemli değil zaten. Rusya'ya geldim mesela. Rusya aman unuttum. Almanya. Uf, ya ne ara 10 dakika 19 dakika falan. Bitiriyoruz arkadaşlar. Zamanımız bitti yani. Bu biter 20 dakika olur. Hazırlıklarımız bitti. Diğer tur Odessa'yı alacağız. O bizim. Odessa bizim. Orası kesin yani. Orası kesin arkadaş.
The naturally occurring resources in this region will not count for being exploited.
Kemal. Kemal, Kemal, Kemal.
Development in these areas now would increase your nation's trading power.
Sen nasılsın? Ben burada üretmiyor muydum ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse diğer tur işlerimizi bitireceğiz. Mi yok yok. Hemen bitireyim ya. Ah. Ben nereye tıkladım? Vergi almıyoruz. Tamam. Army. Sizleri aklımdan unuturum diğer bölümü. Sizleri ben muğlayayım. Şimdi durum nasıl? Oh, bizim durum iyi. Bak şunları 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 alırım ama çok az bombacı var ya. O yüzden de alamıyorum. Şunların hepsi o gelecek. Bak. Ama şunlar da var. Ya bunlar gelecek. Kaçış yok. Kaçış yok. Yani kaçış yok. Agent. Bebeğim. Geç.
Agent bebeğim. Evet. Oo süper süper. Tam düşündüğüm gibi ilerledi.
To damage enemy buildings.
Abi. Abi. Oo kötü.
And select a building.
Şimdi şuralara falan. Neyse en kötü bakarım ben diğer bölüme. Neyse o zaman daha çok ne istiyorsak Deniz'i ben duydum. Napoleon Total War istiyorsanız aşağıda rica ediyorum. Bugün o zaman Bay bay. Abi olsun ben olsun. Abi ya çok korksun ya, ne yapıyorsun ya? Ben nereye istiyorum bak, nereye istiyorum bilmiyorum.